İki gece mi kalmış? Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulullah ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. Faslun ve şeraitu teyemmumi, teyemmümün şartları hamsetu eşya, beş şeydir. Bir, vücudul uzri, kişinin teyemmüm alabilmesi için bir mazeretinin olması lazım. Çünkü teyemmüm bedeldir. Ee, asıldan bedele ancak bir mazeret olursa geçilir. Mazeret olmadan asıldan bedele geçilmez. İşte o mazeret. Ya yolculuk gibi bir mazereti olacak, yoldadır, su bulamadı, haliyle teyemmüm edecek veya hastadır diyelim ki ayağı, eli kırıktır, alçıdadır, yıkayamıyor, ne yapacaktır? O da yine teyemmüm edecektir. Teyemmümü lügaten diyor, teyemmüm Arap dilinde huvel kasdu, bir şey kastetmek. Yukalu yemmemeke fulanun bil hayri, yani izâ kasadeke, yani izâ kasadeke bil hayri. Ve fi'ş-şer'i, şeriatta teyemmüm ibaretun an isâlit turabi ilel vecihi vel yedeyni bi şeraita mahsusatin. Teyemmüm şeriatın dilinde, fıkıhta yani şundan ibarettir. Toprağı el ve iki kola, yani şey yüz ve iki ele ulaştırmak ancak bir şeraite mahsusatır. Mahsus bazı şartlarla. Yani niyet olacak, engel olmayacak, bilmem nakil olacak, toprak olacak vesaire. Ve nassu fi cevazihi. Teyemmümün cevaz delili el kitabı ve sünnetu. Hem ayet feteyemmemu saiden tayyiba ve in kuntum marda ev ala seferin felem tecidü ma'en feteyemmemu saiden tayyiba, bu ayet bir de Resulullah'ın sünneti. Ve senuridul edillete fi mevâdi, yerlerinde yani yeri geldikçe bu delilleri zikredeceğiz. Sümme dabitu cevaz teyemmümü. Teyemmümün cevaz, cevazının kaidesi, evet, teyemmümün caiz olmasının kaidesi şu. El aczu an istimalil ma'i. Suyu kullanamamak. Yani suyu kullanmaktan aciz olmak. Niye? İmma li taazzurihi. Ya çünkü kullanma imkanı yok. Su yok. Ev usrihi. Veya su vardır ama kullanılması zordur. Niye? Li havfi zararın zahir. Çünkü açık bir zarar var. Diyelim ki şeyini, alçısını söktüğünde e, onun o yarası artık veya kırığı tekrar dağılacak. Bu zahiri bir sebeptir. Bundan dolayı e, dinde de ve mâ ceale aleykum fi'd-dîni min harac. Dinde de bir sıkıntı olmadığına göre haliyle o sıkıntıya düşmemesi için teyemmüm alacak. Ve lil aczi esbabun. Bu acziyetin, yani suyu kullanmaktan aciz olmanın bazı sebepleri var. Minha, onlardan birisi es-sefer. Yolculukta, yani bir insan yolcu ise ve yolculukta teyemmüm alacağı şey, abdest alacağı bir su yoksa haliyle teyemmüm alacak. Yalnız şu şart ki belki ileride söyleyecek, o seferin helal bir sefer olması lazım. Çünkü Şafiilerin usulü, şöyle bir usulü kaidesi vardır. Diyor, el-asi la yeterahhasu. İsyan eden, seferiyle günaha giren bir kişi şeriatın ruhsatlarından istifade edemez. Dolayısıyla haram bir yolculuğa, günah bir yolculuğa çıkan bir kimse seferin ruhsatları olan cema, namazın cemi, kasır, iftar, cumanın sukutu, teyemmümün şey meshin üç gün üç gece oluşu, teyemmüm, bu hükümlerin hiçbirisinden istifade edemez. Hatta e, şeyin yani ıttırardan dolayı haram bir etin ruhsatından da istifade edemez.
Allah.
Evet yani ha yese bile günahkar. E tabi. Çünkü haram işliyor. Evet.
Mesela diyelim buradan İstanbul'a kredi, kredi çekmek için gidiyor.
Haram için giden bir kişi.
Sonra yolda başına dağ başına kaldı. Öyle düşün, dağ başına kaldı. Yiyecek bir şey bulamadı.
İşte ruhsat edemez, ruhsat yok.
Ama o zaman ruhsat, ruhsat azim
Yani orada iki şey var o. İki günah var. Ya kendini ölüme bırakacak, o da günahtır. Veya da o haram etten yiyecek, o da günahtır. Tabii hangisi? Yertekibu ahaffa dararayn.
ve
En ahaf olanı irtikap edecek ki e, yemektir. Evet. Peki. Vel aslu fi zâlike, bunun delili biz dedik. Hay minha, o aczın sebebi sefer ve marattır. Yani yolculuk veya hastalıktır. Vel aslu fi zâlike, bunun delili de kavlu teala ve in kuntum marda. Bu marda kelimesi meridin çoğuludur. Yani eğer siz hastalar iseniz ev ala seferin veya bir yolculuktaysanız felem tecidu ma'en, Ev câ ahadun minkum minel gâ'at ev ilâ nisa felem tecidu mâ'an, yani su bulamadınız, o zaman feteyemmemu. Kâle İbn Abbas radıyallahu anhuma el ma'na ve in kuntum marda feteyemmemu. Eğer hastaysanız teyemmüm alın. Ve in kuntum ala seferin, eğer yolcuysanız ve suyu bulamazsanız yine teyemmüm alın. Sümmel mâ'u fi hakkil misafiri. Su yolcu hakkında
Hatta en başta
orada da işte orada da teyemmüm alacak ama namaz sakıt olmuyor. O namazı geri kaza edecek. Çünkü hadarda suyun bulunmaması nadirdir. O dolayısıyla o nüdretten dolayı şey sakıt olmaz. Günahkar olmaz ama o namazı kaza edecektir. Ne diyor?
yani hadarda da su bulamazsa
Ha, yani kaza gerekmez.
teyemmüm alır. Çünkü onlar şey diyorlar ya hani teyemmüm direkt vudu, vuduya bedildir.
Evet.
Direkt, teyemmüm direkt vuduya bedildir.
Evet.
Onun makamına kalır. Böyle bir ihtilaf var.
Evet.
O zaman Şafii'ye göre hadarda hasta değilse su yok, sular kesildi, su yok. Teyemmüm alır,
Evet. Namaz kılar ve günahkar olmaz.
su
Ama su bulunca kaza eder.
ama hastaysa veya seferde su bulamazsa teyemmüm ise
Yok, kaza eder. Evet. Sümmel mâ'u fil hakkıl misafiri. Yolcuya göre sunun dört durumu vardır. İhdâha birisi en yeteyakkana ademel mâ'i havlehu. Yani adam oraları biliyor diyelim ki ve etrafında sunun bulunmadığını kesin biliyorsa. Yani nasıl? Bi en yekûne fi ba'dı rimalil bevadi. Badi, badiye kumluklarındadır. E, badiye kumluklarında sunu arar. Hâzâ böyle sunun olmadığını kesin bilen bir kimse yeteyemmemu teyemmüm alacak. Ve lâ yahtacu ilâ talebin alel râcih. Racih kavle göre suyu aramaya gerek yok. لِأَنَّ الطَّلَبَ وَالْحَالَةُ هَذِهِ abes. Çünkü bu vaziyette su aramak abesle iştigal. Çünkü yok. El-hâletü saniyetu ikinci vaziyet en yücevvize vücudel mâ'i havlehu. Etrafında sunun bulunma ihtimalinin olması durumunda. Tecvizen kariben ya yakın bir ihtimal veya uzak bir ihtimal. Her iki durumda da fehâze yecibu aleyhi talebu onun suyu araması vaciptir. Bila hilaf, ihtilafsız. Niye? لِأَنَّ التَّيَمُّمَ طَهَارَةُ ضَرُورَةٍ. Çünkü teyemmüm zaruretin abdestidir.
Temiz, taharetidir. E ve la zarurete ma imkânı tahareti bil ma'i. Suyla temizlenme imkanının, abdest alma imkanının olduğu durumda zaruret olmaz. Hâletü sâlisetu, üçüncü vaziyet, en yeteyakkana vücudel ma'i, suyun etrafında kesin olduğunu biliyor. Havale yani etrafında suyun kesin olduğunu biliyorsa bunun da üç seviyesi vardı. Ve hâzâ lehu selâsü merâtibe. Bunun da üç vaziyeti var. El-ûlâ, birincisi en yekûnel mâ'u alâ mesâfetin yenteşiru ileyhâ nâzilûne lil hatabi vel haşîşi vel mer'a. Yani evlerinden odun getirmek için, ot getirmek için veya hayvanı otlağa götürmek için e, o gittikleri mesafe. Yani bu mesafe takriben bir kilometre, yedi yüz metre vesaire. Öyle bir takriben. Yani böyle bir mesafede suyun olduğunu kesin biliyorsa fecibu sa'yu ilel. O suya gitmesi gerekir. Tabi şartı bir e, tehlike falan olmaması. Ve ve la yecuzu teyemmüm, teyemmüm alması caiz değil. Kâle Muhammed bin Yahya leallehu yakrubu min nisfi fersakın. Yani bu mesafe dediği yenteşiru ileyhen nazilune lil hatabi o yaklaşık yarım fersahtır. Ee, şöyle diyorlar. Mesafetel kasrı ihfazuha vesma'u hiye arba'un min kaysi buradin tuzra'u ثُمَّ الْبَرِيدُ مِنَ الْفَرَاسِخِ أَرْبَعٌ وَالْفَرْسَخُ ثَلَاثَةُ أَمْيَالٍ ضَعُ وَالْمَيْلُ أَلْفٌ وَالْمِيلُ وَالْمِيلُ أَلْفٌ أَيْ مِنَ الْبَاعَاتِ قُلْ وَالْبَاعُ أَرْبَعُ أَذْرُعٍ فَتَتَبَّعُ ثُمَّ الذِّرَاعُ مِنَ الْأَصَابِعِ أَرْبَعٌ مِنْ بَعْدِهَا الْعُشْرُونَ ثُمَّ الْأَصْبُعُ أُصْبُعُ sittu şairatın diye böyle getiriyor. Yani usbu, fakih usbu altı tane normal e, arpa tanesini birbirine verirsiniz. Altı tane şer'i ısbar ediyor parmak. Ha. O e, yirmi dört asabe da ne yapıyor? yirmi dört asabe e, ba ediyor. Şey, zira ediyor. Zira da dört efendime söyleyeyim e, şey bağda dört ziradır. Bağ dört zira oluyor. Ondan sonra mil ise bin bağ oluyor. Yani kulaç oluyor. Ve her bir e, fersah da üç mil oluyor. Yani dolayısıyla üç mil şey yarım fersah bir buçuk mil ediyor. Mil de bugün Allahu alem yani bir, bir ara hazır hesaplamıştım. Bir, bin, bin sekiz yüz metre mi?
Hocam kara mili bin altı yüz metre, deniz mili bin sekiz yüz elli metre.
Ha, demek ki bin altı yüz metre o zihnimde kaldı olur.
Evet, bin altı yüz dokuz metre de ben küsurat söylemedim yani tahmin.
Kilometre.
Yok metre metre.
Ha, tabii, yani, tabii bir, bir nokta altı kilometre.
Bir mil ha, bir nokta altı. Evet. Eyvallah İbrahim Bey. Teşekkürler.
Estağfurullah hocam, hürmetler.
Evet. İşte yarım e, farsah. Ve hâzihil mesafetu, bu mesafe fevkal mesafeti inde tevehhumi. Bu vehn, yani sunun zannedildiği mesafenin üstünde. Yani şöyle, eğer suyun kesin olduğunu biliyorsa böyle bir mesafe şarttır. Yarım fersah. Ama yok, kesin olduğunu bilmiyorsa o dolaşması, araması gereken mesafe bundan daha az olacaktır. El mertebetü saniyetu, ikinci mertebe, hani bu suyun yukarıda dedi ya, e, eğer suyun kesin olduğunu etrafında biliyorsa onun üç seviyesi var. Birincisi e, yarım fersahlık bir mesafede suyun kesin olduğunu biliyorsa ona gitmesi vacip. El mertebetü saniyetu, ikincisi en yekune ba'iden, uzaktır ama bihaytü lev sa'a ileyha, yani suyun kesin olduğunu biliyor fakat uzak bir yerdedir. Oraya gidinceye kadar haracel vaktu, ya vakit çıkacak veya arkadaşlarından kopacak, buna benzer bir sıkıntı varsa o zaman haliyle fâzâ yeteyemmemu alel mezheb, bu teyemmüm edecek. Bi'ennehu fâkidun fâkidül mâ'i fil hâli, çünkü böyle bir adam hali hazırda su bulamıyor.
وَلَوْ وَجَبَ اِنْتِظَارُ الْمَاءِ مَعَ خُرُوجِ الْوَقْتِ, eğer su çıksa bile, şey vakit çıksa bile yine de suyu beklemek vacip olsaydı o zaman lema sâret teyemmumu asla asla teyemmüm caiz olmayacaktı. Dolayısıyla yani yolcu suyun öyle bir mesafede olduğunu kesin biliyor ama oraya gidinceye kadar vakit çıkacaksa o zaman haliyle su bulmamış oluyor ve teyemmüm alacaktır. بِخِلَافِ مَا لَوْ كَانَ الْمَاءُ مَعَهُ, onun yanında su var ama bu khâfel vaktu lev tevadda'a, ben abdest alsam vakit çıkacak. Mesela sabah namazında uyandınız ki bak güneş doğmak üzeredir. E ben abdest alıncaya kadar vakit çıkacak. Öyleyse ben teyemmüm alayım? Hayır. فَاَنَّهُ لَا يَجُوزُ لَهُ تَيَمُّمُ عَلَى الْمَذْهَبِ. Niye? لِأَنَّهُ لَيْسَ بِفَاقِدٍ لِلْمَاءِ fil hali. Çünkü hali hazırda o suyu bulmayan biri değil. Suyu buluyor. Dolayısıyla vakit çıksa bile abdest alacaktır. Yani bunun durumu farklı. ثم هذه المسافة, bu mesafe تعتبر بوقت الصلاة الحاضرة بكماله. O mesafe yani gidersen namaz çıkacaktır. O miktar ne kadardır? Hazır namazın tam vakti. Diyelim ki öğle namazı vakti girdi. Saat on ikide öğle oldu. Ee, suyun bulunduğu mesafe iki buçuk saattir. Tam. Namaz, öğle namazının vakti de o zaman iki buçuk saatse haliyle gitmeyecektir. Hatta lev vasala ilel menzileti fi ahiril vakti, eğer kişi vaktin sonunda konağına yetişecekse vecebe kastul ma'i vel vudu'i ve infatel vaktu. Ee, vakit geçse bile o suyu efendime söyleyeyim kast edip abdest alması gerekir. Evil i'tibaru bi vakti talebi veya kimisi de bu vaktin namaz vaktidir, talep vakti. Ve la nazara ila evvel vakti ve vaktin başına da bakılmaz. Bu nasıl olur? İşte er-racihu inde Rafi'i, Rafi'nin tercih ettiği el-evvel birinci görüştür. Yani namazın tüm vakti hesaplanır ve namazın tüm vakti sonunda eğer suya ulaşacaksa suya gitmesi gerekir. Ve huvel i'tibar bi kulli vakti tilke faridat. O farzın tüm vakti itibar edilir. Ama ve reccaha en-Nevevi el-thaniye. İmam Nevevi ikinci görüşü. Yani talep vaktinden itibaren eğer vakit geçecekse e, gitmeyecektir. Ve huve ennel i'tibara bi vakti talep. Yani talep vakti. Eğer talep suyu mesela diyelim ki öğle namazı vakti oldu. yirmi dakika sonra dediniz ki namaz kılacağız. Su aramaya koydunuz ve e, sunun kesin bulunduğu mesafe o namaz vaktinin çıkacağı bir mesafede ise velev ki o namaz vaktinden daha az bir sürede olsa o zaman ona gitmesi gerekmiyor. Teyemmüm alıp namazını kılacaktır. Evet. El mertebetu salisetu o suyun, ya kesin suyun bilindiği üçüncü seviye en yekûnel mâ'u beynel mertebeteyni. Yani ma iki dere seviye arasında nasıl? Yani kesin suyun bulunduğu, yani bi en tezide mesafetuhu ala ma yenteşiru ileyhin nazilu ve taksu an hurucul vakti. Yani misafir ihtiyaç için çıkanların gittiği o yarım fersahlık bir mesafeden fazla ama vaktin çıkışından da daha az. Nasıl yapacak bu durumda? وَفِي ذَٰلِكَ خِلَافٌ مُنْتَشِرٌ Yaygın bir ihtilaf var bu, bu meselede. Ve vel mezhebu cevazu teyemmümü, mezhebe göre teyemmüm caizdir. لِأَنَّهُ فَاقِدٌ لِلْمَاءِ فِي الْحَالِ Çünkü hali hazırda su yok. Ve fis-sa'i ta o suyu gitmek için, suyu almak için gitmesinde de fazlasıyla meşakkat var. Dolayısıyla teyemmüm alacak. El haletu rabiatu, dördüncü vaziyet, en yekûnel mâ'u hâziren, su hazırdır. Lakin tekû aleyhi zahmetun misafiri. Ancak yolcuların izdihamı var. Yani bi en yekûne fi bi'rin, su kuyudadır. Ve lâ yumkinul vusûlu ileyhi illa bi âletin. Suya ulaşmanın ancak bir alet, bir kova gibi bir şeyle imkan var. Ve leyse hunâke illa âletun vahidetun. Orada da sadece bir kova var ve insanlar da o kova ile su almak için sıra halindedir. E nasıl olacak? Ev veya li'enne mevkifel istikai, sunun çekildiği yer la yesi'u illa vahidin. Sadece bir kişi Kuyudan su çekebiliyor. İki kişi beraber çekemiyor. İşte bu durumda su var ama kullanamıyor. Nasıl yapacak? Ve fî zâlike hilâfun. Bu da ihtilaflıdır. Er-râcihu, racih görüşe göre ennehu diye teyemmemu, bu da teyemmüm eder. Niye? Lil-aczil hissi. Çünkü görünürde bir acziyet, güçsüzlük var. Yani yapamıyor yani. Suya ulaşamıyor. Ve burada da ve la iadete aleyhi alel mezheb, Şafii'nin mezhep görüşüne göre o namazı da iade etmez. Vallahu alem. Evet. Ve emmel maradu, burada duralım arkadaşlar. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.